Bugün anlatacağım hikaye sadece bir Yeşilçam yıldızının parıltısı değil. İçinde öyle bir an var ki bir annenin ömür boyu kalbinde taşıdığı bir iz bırakıyor. Henüz kimselerin bilmediği bir sır, daha sadece birkaç günlükken alınan bir karar ve yıllar sonra kapıyı çalan, yüzleşmekten kaçınılamayan bir geçmiş. Dışarıdan bakınca güzelliğiyle, zarafetiyle sinemanın yeni gözdesi gibi görünse de perde arkasında çok daha ağır bir hayat mücadelesi vardı. Kimliğini değiştiren, inancını yeniden kuran, hem kalbini hem kariyerini savunmak zorunda kalan bir kadın. Aşklar, fırtınalar, yanlış anlaşılan adımlar ve sonunda sessizce seçtiği bambaşka bir hayat. Şimdi gelin parıltıların ardındaki bu en gerçek, en sarsıcı hikayeyi birlikte açalım. Burası Figen Say'ın hiç anlatılmamış dünyası. 1940'ların sonunda İstanbul. Tarihin, kültürlerin ve kimliklerin iç içe geçtiği bu şehirde 4 Mayıs 1946'da Ermeni bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi Figen Say. O yıllar farklı kimliklerin sosyal hayatta kolay kabul görmediği yıllardı. Bu yüzden çocukluğu sessiz mücadelelerle, görünmeyen duvarlarla çevrili geçti. Ama onun hikayesinde direnç vardı. Zorluklar karşısında boyun eğmeyen, daha çok güçlenen bir ruh. Zaman geçtikçe o ruh dışına da yansıdı. Büyüdükçe güzelleşti, güzelleştikçe bakışları üzerine çekti. Henüz çok genç yaşlarında zarafeti ve kendine has duruşuyla fark edilmeye başlandı. Aynaya her baktığında içinde bir yerlerde fısıldayan gerçeği duyuyordu. Perde onu bekliyor, o da perdeyi. Ve 1965 geldiğinde bu fısıltı bir cesaret kapısına dönüştü. Dönemin en popüler yayınlarından Artist dergisinin düzenlediği sinema yarışmasına katıldı. O yarışmadan birinci çıkarken aslında kendi hayatının da başrolüne ilk adımı atıyordu. İlk sinema deneyimini Cüneyt Arkın'la yaşaması da kaderin ona sunduğu bir başka güçlü açılıştı. Horasan'ın Üç Atlısı onu bir gecede sektörün konuşulan yüzlerinden biri yaptı. Ardından Ölüm Yolcuları, Meydan Köpeği, Bir Ateşim Yanarım, İstanbul Dehşet İçinde ve Bitmeyen Çile gibi filmlerle ismi iyice parladı. Tam da bu yükseliş yıllarında kariyeri kadar iç dünyasında da büyük bir dönüşümün eşiğindeydi. 1967 yılı sadece sinemada değil, hayatının merkezinde de yeni bir başlangıç demekti. O yıl ismini Meri Özbıyıkyan'dan Figen Say olarak değiştirdi. Sadece ismiyle kalmadı, Müslüman oldu. Bu dönüşümün en samimi anlatısını ise o dönemde Ses dergisine verdiği röportajda paylaşacaktı. İnancı hakkında kendi cümleleriyle şunları söylüyordu. Ben kalben Müslümanlığı daha önceden de sevmiştim. Zannedersem asıl önemli olan budur. Ezan sesleri beni her zaman tesiri altına aldı. İstanbul'un büyük camilerini gezerken o tatlı atmosferin içinde bambaşka hayallere dalardım. Daha küçükken girdiğim bir camide renkli pencereden içeriye giren güneş ışıkları tam üstüme düşmüş, sanki beni kanatlarına alıp cennete doğru uçurmuştu.
Camilerde diğer mabetlerde olmayan sade bir güzellik var. Fazla süslü, abartılı törenler yok. Mahalledeki arkadaşlarım Ramazan'da camilere gider, ben de onların arkasından baka kalırdım. Bir kere mevlüt dinledim. Türkçe sözleri anlayınca o kadar haz duydum ki anlatamam. Birçok şey beni bu dine çekti. Bu karar şimdi verilmiş bir karar değil. Yıllardır yapmak istediğim bir şeydi. Kısmet bugüneymiş. Aradığı huzurun İslam'da olduğunu söylüyordu. O günden sonra hayatına yeni bir inançla ama aynı kararlılıkla devam etti. Sinemadan kopmadı. Aksine daha da üretken oldu. Kamera karşısında güçlenen bir yıldız, iç dünyasında ise artık başka bir ışığın peşine düşen kadın vardı. Figen Say sinemada yükseldikçe hayatın ondan sakladığı bir başka perdede açılmaya başlıyordu. Yüzbaşının Kızı, Kral Kim, Kara Pençe, Hancı, Kardeş Kanı, Metehan, Hayırsız Evlat, Asi ve Cesur gibi filmlerde üst üste rol alırken magazin artık yalnızca başarısını değil, geçmişini de konuşmaya başlamıştı. Bir sabah gazeteler basıldığında onu beyaz perdede görmeye alışkın olanlar ilk kez bambaşka bir haberle karşılaştı. Artık mesele yeni filmi değil, yıllardır kimselerin bilmediği bir evlat hasretiydi. İddiaya göre henüz 2 günlükken yollarını ayırdığı kızıyla yeniden buluşmuştu Figen Say. Kamuoyu onu ilk kez bir yıldız olarak değil, geçmişiyle yüzleşen bir anne olarak görüyordu. Kızını neden bırakmak zorunda kaldığını ise hiçbir yoruma gerek bırakmayacak kadar sade ve çarpıcı bir dürüstlükle kendi ağzından şöyle anlatıyordu. Meral biraz daha benim yanımda kalsaydı ona alışır, onu bırakamazdım. O günlerde maddi durumum çok bozuktu. Değil çocuğuma, kendime bile bakacak halim yoktu. Zaman onları ayırmıştı ama ortak bir dili onlardan alamamıştı. Kızı Meral'e Türkçeyi babasının öğretmiş olması yıllar sonra kuracakları o ilk temasta aralarındaki mesafeyi bir nebze de olsa kısaltacaktı. Öte yandan Figen Say'ın eski mahallesinde bu haber şaşkınlık değil, eski bir hatıranın yeniden açılması gibiydi. Komşuları onu henüz sinemanın Figen Say'ı olmadan önceki adıyla Mary olarak hatırlıyordu. Mahallede anlatılanlara göre annesi hala aynı sokakta yaşıyordu. Mary yıllar önce orada terzi çırağıyken bir evlilik yapmış, hamileliğinin 6. ayında yollar ayrılmış, ardından da sinema onu alıp bambaşka bir hayata taşımıştı. Kimse yaşananların tamamını bilmiyordu ama herkes aynı şeyi söylüyordu. O sokaktan bir gün bir yıldız çıkmıştı ve o yıldız yıllar sonra ilk kez ışığını kaybetmeden yarasına dokunmayı seçmişti. 1970'e yaklaşılırken magazin sayfalarının dili de sertleşiyordu. Bu kez Figen Say'ın adı rol aldığı bir filmle değil, kalbine düştüğü bir aşkla anılıyordu. Pazar dergisi Yıldırım Gencer'le yaşadığı ilişkiyi manşetlere taşımış, çevresinde dönen söylentiler ise hızla yuva yıkan kadın iddiasına dönüşmüştü. Figen Say ise suçlamaları duygusal değil, sakin bir netlikle cevaplıyordu. Beni yuva yıkan bir insan olarak gösteriyorlar. Biz flört etmeden önce sinemadan birbirimizi tanıyorduk. O zaman evli olup olmadığını bilmiyordum. Fakat beraberliğimiz başladıktan sonra hiçbir ilgileri kalmamıştı.
1970'e gelindiğinde Figen Say'ın hayatı yeni bir sahneye açılıyordu. Artık yalnızca kamera karşısında değil, mikrofonun ardında da var olmak istiyordu. O dönem Ses dergisi bu değişimi kendi üslubuyla duyurmuş, Figen Say'ın yoğun geçen film yıllarının ardından sahneye yönelişini sinemadaki iniş çıkışlar ve magazinin yarattığı fırtınalarla ilişkilendirmişti. Dergi 1969'u 13 filmle kapatan oyuncunun 1970'te sadece tek bir filmde oynadığını, artık şarkı söylemeye hazırlandığını yazıyor. Bu adımı da bir yeni şans arayışı olarak yorumluyordu. Ancak olayın iç yüzü göründüğünden daha ağırdı. Figen Say bu satırları okuduğunda sahneye çıkma kararının bir heves ya da zorunlu bir yön değiştirme olmadığını anlatmak istiyordu. Çünkü kameraların göstermediği yerde bambaşka bir mücadele veriyordu. Bir zamanlar Yeşilçam'ın en çok film çeken genç yıldızlarından biri olmasına rağmen emeğinin karşılığını alamıyor, oynadığı filmlerin ödemeleri yapılmıyor, hukuki kararlar çıkmasına rağmen tahsil edilemeyen borçlar büyüyordu. Üstelik teklifler hala geliyordu. Yani sinema onu dışlamamıştı ama sistemle savaşmak yorucuydu. Bu yüzden kendine yeni bir yol açmaya karar vermişti. Sahne sırtını yaslayacağı bir kaçış değil, sesini yeniden duyuracağı bir mücadele alanı olacaktı. Maxim ve Luna Park'ta program yapmaya hazırlanıyor, ardından Ankara ve İzmir'e uzanacak bir turnenin hayalini kuruyordu. Magazin ise bu dönüşümü hala özel hayatıyla ilişkilendirmeye çalışıyor, attığı her adımı göze batan bir hikaye haline getiriyordu. Figen Say ise söylentilerin üstüne değil, kendi gerçeğinin altını çizmeye şu sözlerle devam ediyordu. Herkes flört ediyor, ben de ediyorum. Ama nedense hep benimkiler göze batıyor. Erkeklere inanıyorsam suç mu işliyorum? Yıldırım Gencer başka. Onu gerçekten sevmiştim. Ondan sonra kendimi toparlayamadım. Göreceksiniz, yakında bambaşka biri olarak karşınıza çıkacağım. Sinemada da sahnede de artık yepyeni bir Figen Say vardı. Ancak bu yeni hayatın sürekliliği uzun olmadı. Kısa sürede onlarca film çevirdi, sahnede ise kendi sesini ve duruşunu keşfetti. Yine de sinema ve sahne serüveni beklenenden kısa sürdü. Yıllar sonra yaşadıklarını kısa ama yoğun sinema kariyerini kendi sözleriyle şöyle özetlemişti. Benim uzun ömürlü bir sinema hayatım olmadı ama bu kısa dönemde çok filmde oynadım. 2 yıl arka arkaya en çok filmde oynayan oyuncu olarak rekor kırdım. Hangi yıl olduğunu hatırlamıyorum ama birinci yılda 19, ikinci yılda 21 filmde oynadım. 50'den fazla filmde rol aldım. 1971 senesinde evlenip sinemadan çekildim. Uzun yıllardır Hollanda'da yaşayan Yeşilçam'ın eski yıldızı, geçmişte yaşadığı zorlukların ardından eşini kalp krizi nedeniyle kaybetti. Bugün ise çocuklarıyla birlikte sessiz, huzurlu bir yaşam sürüyor. Figen Say'ın hayatı bir yıldızın yükselişi kadar bir kadının iç sesiyle verdiği mücadeleyi de anlatıyor. Işıkların altında alkışlanan bir oyuncu ama karanlıkta kendi yaralarıyla yüzleşen, yıllar sonra kapısını çalan geçmişini göğüsleyen bir anne. Kimliğini yeniden kuran, inancını değiştiren, yanlış anlaşılmalara rağmen yolundan dönmeyen bir kadın. Belki Yeşilçam'da geçen yılları kısa sürdü ama geride bıraktığı iz yaşadığı her dönüşüm kadar kalıcı. Eğer bu yolculuk sizi de etkilediyse yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Başka bir hikayede tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.